Merhaba, senin için hazırladığımız bu detaylı incelemeye hoş geldin. Bugün hepimizin az çok bildiği, belki de en yoğun yaşadığı duygulardan birine, aşka odaklanıyoruz.
Evet, yani üzerine o kadar çok şey söylenmiş ki şiirler, şarkılar.
Ama biz bugün işin biraz daha bilimsel tarafına bakacağız. Elimizdeki kaynaklar, notlar falan var. Şu sorunun cevabını arıyoruz aslında. Aşk dediğimiz şey sadece böyle soyut, kalple ilgili bir his mi? Yoksa beynimizin kimyasını bildiğin alt üst eden biyolojik bir süreç mi?
Tam üstüne bastın. Hani aşık olunca bazen en akıllı, uslu insan bile tuhaf kararlar alıyor ya.
Hı hı. Veya işte geceleri uyku tutmuyor, yemek yiyesin gelmiyor falan.
İşte bu soruların cevapları büyük ölçüde beynimizde yatıyor. Kaynaklarda da bu vurgulanıyor zaten. Aşık olunca beyinde resmen bir kimyasal fırtına kopuyor.
Kimyasal fırtına, güzel tabir. Neler var bu fırtınanın içinde?
Başrolde genelde dopamin, norepinefrin gibi isimler var. Bir de oksitosin tabii. Bunlar nörotransmitter dediğimiz kimyasal haberciler.
Beynin kendi içindeki iletişimini sağlayan moleküller yani.
Aynen. Ve aynı zamanda beynin bazı bölgeleri, özellikle mantık yürütme, karar verme gibi işlevleri olan yerler geçici olarak biraz daha farklı çalışmaya başlıyor.
O zaman şu kimyasallara biraz daha yakından bakalım. İlki dopamin sanırım, değil mi? Notlarda hep ön planda, beynin ödül sistemiyle alakalı olduğu söyleniyor. Bu tam olarak ne demek aşk için?
Dopamin, normalde bize haz veren, hayatta kalmamız için önemli şeyleri yaptığımızda salgılanıyor. Yemek yemek gibi, su içmek gibi.
Anladım. Bizi motive eden bir şey.
Evet, aşık olduğumuzda ise sevdiğimiz kişiyi görmek, onu düşünmek bile beynin bu ödül merkezini acayip derecede uyarıyor ve bol bol dopamin salgılanıyor.
Yani beyin onu bir ödül gibi mi görüyor?
Kesinlikle. Hatta kaynaklar diyor ki beyin sevilen kişiyi adeta temel bir ihtiyaç, yani hayati bir ödül gibi algılamaya başlıyor. O yoğun haz, coşku, bitmek bilmeyen enerji.
Hatta biraz takıntı hali de buradan geliyor mu?
Aynen öyle. O takıntı hissi, dikkatin tamamen o kişiye kilitlenmesi hep bu dopaminle ilgili. Beyin adeta bu kişi çok önemli, ona odaklan diyor.
Peki ya o fiziksel belirtiler? Hani kalbim yerinden çıkacak gibi deriz ya, ya da ellerin terlemesi, iştahsızlık. Notlarda norepinefrin diye bir şeyden bahsediliyor.
Evet, norepinefrin. Adrenalinle akraba sayılır. Hani o savaş ya da kaç tepkisi var ya, orada da rolü var.
Hı hı.
Aşkın ilk zamanlarında seviyesi yükselince tam da o dediğin fiziksel belirtileri tetikliyor işte. Kalp daha hızlı çarpıyor, tansiyon belki biraz yükseliyor, enerji tavan yapıyor.
Uykusuz gecelerin sebebi de bu mu biraz?
Olabilir tabii çünkü aynı zamanda dikkati ve hafızayı da keskinleştiriyor. Gece yatakta dönerken sevdiğin kişinin her sözünü, her hareketini tekrar tekrar düşünmenin arkasında bu da var.
Odak o kadar artıyor ki yemek yemek bile aklına gelmeyebiliyor.
Bu ilk baştaki o yoğun, heyecanlı dönemi çok iyi açıklıyor gerçekten. Ama aşk sadece bu değil. Zamanla daha sakin, daha derin bir bağlılık hissi de oluşuyor, değil mi?
Kesinlikle. İşte orada sahneye başka bir oyuncu çıkıyor, oksitosin. Ona genelde bağlanma hormonu ya da sevgi hormonu diyorlar.
Evet, duymuştum. O nasıl devreye giriyor?
Dopamin ve norepinefrinin yarattığı o ilk fırtına biraz dinmeye başlayınca oksitosin ve ona benzer etkileri olan vazopresin gibi hormonlar daha kalıcı bir bağın kurulmasında anahtar rol oynuyor.
Nasıl salgılanıyor peki bu?
Özellikle fiziksel temasla, sarılmak, el ele tutuşmak, hatta samimi bir göz teması bile oksitosin salgılanmasını tetikleyebiliyor.
İlginç.
Partnerler arasında o güven, rahatlama, biz olma hissini güçlendiriyor. Sadece romantik aşkta değil bu arada, anne bebek arasındaki bağda, arkadaşlıklarda, yani sosyal bağlarda da çok önemli.
Notlarda oksitosinle ilgili çok ilginç bir detay daha var. Risk algısını düşürdüğü ve eleştirel düşünmeyi biraz baskıladığı söyleniyor. Bu nasıl oluyor? Yani güveniyoruz diye mantığı bir kenara mı bırakıyoruz?
Biraz öyle denilebilir, evet. Oksitosin aslında sosyal bağları kuvvetlendirmek için evrimleşmiş bir mekanizma. Birine karşı güçlü bir bağ hissettiğimizde beynimizdeki bazı alarm sistemleri, hani olumsuzlukları tartan, tehditleri algılayan bölgeler, mesela amigdala gibi, biraz daha az aktif hale geliyor.
Yani beyin, rahat ol, bu kişi güvenli, gardını indirebilirsin mi diyor.
Aynen öyle. Bu da ister istemez o kişinin kusurlarını veya işte ilişkinin potansiyel risklerini biraz daha az görmemize neden olabiliyor. Hani şu meşhur aşkın gözü kördür lafı var ya.
İşte onun bilimsel açıklaması bu olabilir yani.
Evet, önemli dayanaklarından biri bu. Mantık devreleri biraz daha sessiz kalıyor o anlarda. Bu da bizi direkt şuna getiriyor. Mantık merkezlerimiz neden geçici olarak tatile çıkıyor? Beyin görüntüleme çalışmaları varmış galiba, fMRI gibi. Onlar ne gösteriyor? Evet, o çalışmalar çok aydınlatıcı. Özellikle beynin ön tarafında bulunan prefrontal korteks dediğimiz bölge var ya.
Planlama, karar verme falan orası mı?
Aynen, işte o bölgenin bazı kısımlarında aşık insanların beyinlerinde aktivitenin azaldığı görünmüş. Yani normalde bir durumu enine boyuna düşünmemizi, artısını eksini tartmamızı sağlayan beyin bölgeleri aşkın o ilk yoğun döneminde biraz daha geri planda kalıyor.
Vay canına.
Bütün dikkat, bütün enerji o anki duyguya ve tabii ki sevilen kişiye yöneliyor.
Yani sadece karşımızdakinin kusurlarını görmezden gelmiyoruz. Genel olarak mantıklı düşünme kapasitemiz de geçici bir süre düşüyor. Arkadaşlarımızın ya ne buluyorsun şunda demesi boşuna değilmiş demek ki.
Haha evet, bir açıklaması var yani. Ama neyse ki bu durum kalıcı değil.
Oh iyi bari.
Tabii canım, kaynaklarda onu söylüyor. Bu genellikle aşkın o ilk, en tutkulu, hormonların en coştuğu dönemle ilgili. İlişki zamanla oturdukça, daha sakin bir hale geldikçe o prefrontal korteks tekrar normal aktivitesine dönüyor.
Mantık geri geliyor yani.
Mantık geri geliyor, evet. Ama o ilk dönemde alınan kararlarda bu kimyasal fırtınanın ve azalan kortikal aktivitenin etkisi bariz olabiliyor.
Peki, tüm bu bilimsel açıklamalar sence aşkın o büyüsünü, o tarif edilemezliğini yok ediyor mu yoksa tam tersi mi? Yani bu kadar güçlü bir deneyimin biyolojik kökleri olması aslında daha mı etkileyici?
Bence kesinlikle ikincisi. Yani aşkın beynimizde yarattığı bu değişimleri anlamak onun değerini azaltmıyor ki. Tam tersine duygularımızın ne kadar derin biyolojik temellere dayandığını, beynimizin sosyal bağlar kurmak için ne kadar inanılmaz mekanizmalar geliştirdiğini ortaya koyuyor.
Doğru söylüyorsun. O kendinden farklı hissetme, ayakların yerden kesilmesi dediğimiz şey aslında beynin bu yoğun ve yeni duruma verdiği çok doğal, fizyolojik bir tepki.
Aynen öyle. Ve büyük ölçüde de geçici bir tepki tabii.
Evet, bu gerçekten de en temel, en insani deneyimlerimizden biri aslında. Biyolojimiz bizi itiyor bu güçlü duygulara. Kesinlikle. O zaman sana bu konuştuklarımızın sonunda üzerinde biraz kafa yorabileceğim bir soru bırakalım. Hayatındaki belki de en önemli deneyimlerden birini şekillendiren bu güçlü biyolojik süreçler hakkında ne düşünüyorsun? Senin için aşkın o ilk mantık dışı gibi görünen, hani kimyasalların coştuğu dönemin anlamı neydi ya da ne olabilir?